Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi sevgi, sadakat ve mutlulukla geri getirir ve daha sonra tekrar güzel, mutlu bir hayat sürmenizi sağlar. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızlar bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip ederlerse herkese ücretsiz yıldızlame işlemi yapıyoruz. Bizi takip etmeniz yetiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içindeki sıkıntı, problem, sorunları çözebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım. Bu işlem aileniz içindeki bütün sorunu, her şeyi ortadan kaldırır. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Görüntünün bulanık olması önemli değil. Yapmanız yeterli. Ve aynı zamanda üzerinizde farklı bir şey var mı yok mu diye baktırmak isterseniz ücretsiz yıldız bakımı yapıyorum. Bunu da Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Eğer yaptırmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlarla bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 ya da 25 gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, hastalıkların gittiğini göreceksinizdir ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.